Evet arkadaşlar, Nevşehir Acıgöl'den herkese selamlar, saygılar. Acıgöl'deyiz, Nevşehir'deyiz. Bahçemiz Chandler Bahçesi. <laughs> Bahçe sahibimiz İbrahim Bey. İbrahim abi, sizi bir tanıyalım abi. Burası neresi? Hangi?
Burası e, Nevşehir Acıgöl e, Bağlıca Köyü.
Evet abi.
Bizim aslımız emlakçıydı. Böyle bir bahçe yapalım dedik.
Evet.
E, birkaç yıl e, küçükken idare ettik bir şekilde.
İdare edilmiş.
İnternetten öğrendiğimiz kadar bir şeyler yapmaya çalıştık ama o da bir yere kadarmış. Bir uzman elinin değmesi gerekiyordu. Ve Mehmet abimize başvurduk.
Allah razı olsun. Evet, yani televizyondan seyrettiğin kadar ancak bu kadar olur zaten.
Allah razı olsun. Evet. Aynen.
<laughs>
Videolardan ancak bu kadar oluyor.
Arkadaşlar maalesef eskiden işte belli başlı insanlar vardı. Herkes şimdi onları yani böyle ceviz danışmanı, ceviz mühendisi, cevizden anlayan kişiler olarak kabul edildiler. Evet, biz de zamanında onları izledik. Bazı şeylerin yanlış gittiklerini biz vatandaşlara zaman zaman söyledik ama adamlar işte belli isimleri vardı. O zaman biz piyasaya yeni girmişiz. Kimse bizi tanımıyor, kimse bizi kale almıyor. Ama ben o, o dönemlerde arkadaşlara çok yazılar yazdım. Bakın dedim, yanlış yapıyorsunuz. Böyle bir budama şekli yok. Böyle bir ceviz sistemi yok. Çok anlattık ama işte maalesef adımız yok, sözümüz yok, anlatamadık. Ama şu anda artık kurulan bahçeler şu anda yüzde sekseni hüsran. Onu söyleyeyim İbrahim abi.
Aynen.
Aynı mesela İbrahim abinin gene bahçesi gene kendi yapmış. Yani gene bazı bahçelerden çok çok iyi ama maalesef ticari bahçeler var. Yani adam ceviz danışmanı, ceviz mühendisi, bilmem ne ziraat mühendisi. yedi yaşındaki ağaca bakıyorsun. Yani güler misin, ağlar mısın? üç kilo ceviz yok, dört kilo ceviz yok. Zamanında bu yanlışlıklar çok yapıldı. Ama şu anda da güzel bir sistem oluştu. Artık dünyadaki sistemler biraz takip edilmeye başlandı. Biz zaten ilk çıktığımız zaman da bunlardan çok bahsetmiştik ama maalesef bazı çevreler tarafından alay konusu olduk. Çünkü Türkiye'de oturulmuş bir sistem vardı. Bir rant sistemi, bir budama sistemi vardı. O sistemde bazı çevrelere maalesef şöyle söyleyeyim, iyi gelmiyordu arkadaşlar. Bu çevrelere de eleştirdiğimiz zaman çok tepkiler aldık. Türkiye'den çok tepki alan insanlardan bir tanesi de benimdir. Ama şuna seviniyorum. Yani dört sene içinde artık e, ceviz piyasası artık yavaş yavaş ort e, şeye oturdu. Nasıl anlatayım böyle? Rayına oturdu diyebiliriz arkadaşlar. Dünyayı takip etmek lazım. Biz de kafamıza göre bir sistem yapmıyoruz İbrahim abi. Dünyada şu anda en son olan budama sistemlerini uyguluyoruz. Bir zaman ben dört sene önce çıktım, YouTube kanalını açtım. İlk açtığımda dediğim şu olmuştu. İşte dünyada şöyle bir sistem var. İşte şöyle bir sistem uygulanıyor. Türkiye'deki sistemler yanlış. Herkes bizde alay geçirdi o zamanlar. Dedik zarar yok. Geçen geçsin dedik. Kendi bahçemiz vardı. Kendi bahçemizden zaman zaman budamalar göstermeye başladık. Çok aşırı tepkiler aldık. Ama dört sene sonra Neticeleri göstermeye başlayınca artık insanlar da yani bazı şeyleri öğrenmeye başlayınca dediler ki biz demek ki yanlış yapıyoruz.
Aynen.
Yani sistem bu. Biz dediğim gibi kafamıza göre bir sistem yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da size örnek göstereceğimiz ağaçlar var mesela. Şimdi ağaçların genel olarak yapısı bazıları iyi, bazıları mesela bozuk diyebiliriz İbrahim abi. Bozuk derken şöyle yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi mesela gövdelerde bazılarını da biraz sonra göstereceğim ben size. İbrahim abi bunun sonundan farkına varmış. Güneş yanıklığı oluşmuş İbrahim abi.
Evet.
Güneş yanıklığı, yanıklığı oluşan bölgelerde maalesef oralarda kurumalar olmuş. Bazı ağaçlarımız da var. Biraz sonra ben size göstereceğim. Hatta bazı hemen hemen yanını göster, hemen yanını göster. Şimdi o ağacı görüyorsunuz. Güneş yanıklığından dolayı oradaki gözler ölmüş İbrahim abi.
Aynen.
Ağacın o kısmı farkındaysan boş. Arkadaşlar bunlar çok basit şeyler. Bunları ihmal etmeyin. Tamam plastik, beyaz plastik boyası vardı. Tamam plastik boyasıyla şu gövdeleri boyamanız lazım. Yani dört yaşına kadar en azından dört yaşına kadar boyamanız lazım. Bu ağaçlarımız şimdi yaşı kaçtı İbrahim abi?
Bunlar dört yaşını doldurdu.
dört sene dört bitti. beşinci.
dört bitti.
Evet. dört bitti. beşinci senesinde ama tabii biraz zayıf kalmış. Ağaçlar zayıf kalmış. Yani yaşına göre biraz zayıf kalmış. Ama inşallah buraya da güzel bir bitki besleme programı yapacağız. İnşallah bu bahçede bizim sisteme dönecek İbrahim abi. O yönden hiçbir kafanızda şüphe olmasın. Şimdi şöyle yapalım. Siz İbrahim abi kamerayı alın, Bahadır gelsin. Şimdi arkadaşlar az önce Chandler bahçesi demiştik. Ben Chandler olarak biliyordum ama İbrahim abi dedi ki burası Fernor bahçesi. Ağaçlarımız Fernor'muş. Yani Fernor ama gerçekten de şu bölgede iyi uyum sağlamış diyebilirim. Fernor'da yani bu kadar ben işin gerçeği şey beklemiyordum burada. Çünkü uç kurumaları çok yapıyor. Biraz da bilmeyen arkadaşlarımız uç kurumasını yakalatıyor, yakalatabiliyor bu ağaçları. Ama bu ağaçların şeyinde fazla bir şey görmedim. İşin gerçeğini söyleyeyim. Uç noktalarında evet biraz da dört yaşını geçmiş. Onun verdiği şeyler de var. Ama normalde iki yaşında üç yaşında bu Fernor olsaydı şunlarda kesin kuruma olurdu. Ama şu anda bakıyorum gayet canlı, güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Az önce yanlış söylemişiz. Bahçemiz Fernor bahçesi arkadaşlar. Şimdi bunlardan nasıl kesim yapacağız onları gösterelim. Şimdi şunlardan bir kere bir göz almamız lazım. Şuradan gözden kestik. Şuradan bir tane dal oluşturmamız lazım şu şekilde. Şimdi bir tane dalımız burada eksik. Bunu da şimdi şu, şuradan, şuradan bir dal da şuradan alabiliriz.
Çok yakın çekmene gerek yok İbrahim abi. Biraz uzağa git. Şunlar, bunları almanız lazım. Bunlar boş. Şunları almanız lazım. Normalde evet kes Bahadır. Normalde uç kesimi yapmıyoruz. Ama zayıf olan dallarda yapacağız. Mesela şunlar, şunu da yapabiliriz. Zaten ağacın bu tarafı boş. Şuradan. Bunlardan mümkün olduğu kadar sert kesim yaparsanız iyi olur. Şu şekilde açılması lazım. Şu şekilde. Şimdi burada dalımız boş. Evet. Bunlar meyveye yatmış. Eğer bunları bu şekilde bırakırsak ağaç meyveye yatar, bir şekilde büyüyemez. Ama şuradaki şuna dokunmuyoruz. Çatalları al. Çatal al Bahadır. Şimdi burada lider hangisini yapacağız? Şimdi lider, dikine giden lider. Şunu bir alalım. Şunu da şuradan açalım lideri. Rahatlatma açısından. Evet. Liderin de tepesini vur Bahadır bana. Evet. Liderin de tepesini vurduk. Şuradan da bir dal şu tarafa doğru alabiliriz. Evet. Şuna, şuna dokunmuyoruz arkadaşlar. Bunlar zaten kestiğimiz dallar zaten çıktığı zaman bunlara yetişir. Ama dediğim gibi her zaman söylediğim bir olay var. Bir ağacın, bir bahçenin dengesini oluşturmak için en az üç sene geçmesi lazım diyoruz. Özellikle bu tür bahçelerde yani üç sene içinde istediğimiz kıvama anca geliyor bu ağaçlar. Şimdi yavaş gidelim, yavaş yavaş gidelim şöyle. Şimdi burada da bir ağaç yapımız var. Bu da şimdi meyveye yatmış. Meyveye yatmış. Evet, o çatalları bir al Bahadır. Şimdi bundan ne yapacağız? Şu dalı biraz büyütmek lazım. Evet, uç kesim yapmayacağız ama şimdi şöyle, uç kesim yapmadığın zamanda da e, bir metrenin altında bu dal. Mecbur ana dal almak için sert kesim yapıyoruz. Şu dal temiki dallar gibi e, bir metrenin üzerinde olsaydı dokunmazdık. Bunu yapacağınız şu. Şu iki tane meyve dalını alttan alacaksınız. Şuna yardımcı amaçlı. Çok hafif bir uç kesimi. Fazla değil. Çok hafif bir uç kesimi. Bunlara dokunmuyoruz. Bunlar meyve. Bunlar kalsın. Şimdi onu şey yap Bahadır. Sıfır al. Hiç uğraşma. Sıfır al onu. Ortadaki lider kalsın sadece. Evet. Şimdi liderin tepesinde bir vur Bahadır. Bunda tepe kesim yapmak zorundayız. Çünkü dallar, dalları güçlendirmek zorundayız. Vur tepesini. Evet. Şimdi şurada bir tane dal çıkarmamız lazım. Burada dalımız boş. Şu göz üzerinden olabilir. Evet. Bir dal da buraya aldık.
Şimdi şuradan dediğim gibi yani şu sürgün bir metre olsaydı veya bir buçuk yüz yirmi santim olsaydı biz buna dokunmayacaktık ama mecbur kesim yapmak zorundayız dal almak için. Şimdi şurada iki tane meyve dalı oluşmuş. Bize bir zararı var mı? Yok. Sürgün güzel. Sürgüne de dokunmuyoruz. Sadece ana dallarımızı alıyoruz. Şimdi kamera açısı ters. İbrahim abi şuradan çekersen. Şimdi şuradan bir dal daha aldık. Şuradan bir dal buraya aldık arkadaşlar. Bir dal buraya aldık. Şu ikisi meyve dalı. Bize bir zararı yok. Zaten dalımız güçlü. yüz yirmi santim, bir buçuk metreye yakın var. Bunları almıyoruz. Bunlar kalsın. Ama şunu alabiliriz. Şunu alabiliriz. Çünkü şu dala engel olur. Şundan da hafif bir uç kesim yap Bahadır bana. Şundan. Evet. Bunda yapacağımız bu arkadaşlar. Bu ağaç dediğim gibi ikinci senenin, şöyle söyleyeyim. Bu sene birinci senesi, ikinci senenin Mayıs ayında artık şeklini almaya başlar. Ama şu anda tabii size bu kesimler ters gelebilir. Bazılarına da ters gelebiliyor. Hatta şöyle yorumlar geliyor. Hocam bu niye kısa kesildi, şu niye uzun kesildi? Arkadaşlar ağacın yapısına göre, dalların yapısına göre biz kesim yapıyoruz. Kafamıza göre bir kesim yapmıyoruz. Şimdi yanındaki ağaca geçelim. Şuna geçelim. Birkaç tane size örnek gösterelim. Şimdi bunda ne yapacağız? Şimdi bayağı bir karışmış bu ağaç. İlk önce şu abuk sabuk sürgünleri bir kere almamız lazım. Şimdi evet, lider artık bayağı bir şeklini kaybetmiş ama şimdi içe gideni bırak Bahadır. Dışa gideni kes. Buradan kes, buradan gel. Şu alttaki uzunu da al bana. Şu bu taraftakini de al. Evet. Bunda bir sefere mahsus tepe kesimi yapacağız arkadaşlar. İçe bakan gözden Bahadır. Çünkü ağacın dengesi bozulmuş. Ağacı bu tarafa doğru çekmemiz lazım. Evet. Sadece bir sefere mahsus uç kesimi yaptık. Şimdi şöyle dolaşalım ağacın etrafını. Ama dediğim gibi ağacın yapısı çok bozulmuş. Yani artık lider neredeyse anadaş şekline dönmüş. Ama yapacağımız bir şey yok.
Bu, bu ağaç bize uymaz. Artık biz ağacın şekline uyacağız arkadaşlar. Bu ağaç bize bu saatten sonra uymaz. Şimdi şurada bir dalımız var ama şimdi şuradan da bir tane şöyle bir dalımız gitmiş. Burada ne yapacağız? Bura biraz karışık. Şimdi şunla, şunun mesafesi çok yakın. Bunu istemeyiz. Bunu bir alalım. Şunu da çatalını alalım. Şuradan bir dal almak zorundayız. Çünkü şurayı doldurması lazım. Çünkü ağacın dengesi çok bozuk. Yani şu ağaç liderliğe oynuyor. Halbuki lider falan değil ama şimdi biz bunu bu şekilde bırakırsak şu bıraktığımız lidere rakip olabilir. Bunu şuradan sert bir şekilde açıyoruz. Bu meyve dallarını da kesiyoruz. Şuradan şu kısma giden bir dal istiyoruz arkadaşlar. Bir dalımız da buradan oldu. Şimdi buradan dal alırsak ne olur? Dengeyi bozarız. Ağacın dengesini bozarız. Bunu bırakalım kalsın burada. Bu burada meyve yapar kalır. Önemli değil. Ama şurayı doldurmamız lazım. Zaten uç kesimi yaptık. Şuralardan göz patlatır. Bir iki tane şuralardan patlaması lazım. Az önce söylediğimiz olay. Şimdi İbrahim abi şuraya bir göster bana. Gel bir şöyle bir. Şimdi az önce bahsettiğimiz olay şuydu. Güneş saat on iki birde tam karşı istikamet. Şu anda güneş çıktı çıkacak. Tam arkamızda güneş. Arkadaşlar şuradaki dokular yaktığı için maalesef buralarda gözler ölmüş. Yani ağacın bu tarafı çok boş kalmış. Bu ağaca bizim yapacağımız şu anda başka bir şey yok. Ama şu yaptığımız kesimlerle bunun dengesini sağlarız. Ama şuradan şu şekilde yani bir buradan zaten daralacağız da şurası çok boş kalmış. Tepe kesimi onun için yaptık. Buradan inşallah dal alacağız. Başka da yapacağımız bir şey yok. Sadece şuradan bir dal alabilirsin Bahadır. Gel buraya be. Şimdi şu meyve gözünden şu meyveye yatmış. Oradan bir tane dal çıkarabilirsin bana. Evet, oradan bir tane aldık. Öbürlere dokunmuyoruz. Şuna geçelim İbrahim abi. Dedim ya biraz ağaçların yapısı çok bozuk arkadaşlar. Yani bu sene dört bitmiş. beşinci senesinde. Yani İbrahim abi şurayı tekrar göster. Arkadaşlar görsün net bir şekilde. Az önce İbrahim abi bana söyledi bunu. Mehmet abi dedi boyamayı bilmiyorduk dedi. Arkadaşlar gövdeyi nasıl yakmış? Bakın. Bu güneş yanıklı.
Bunu da yazın yakmadı, kışın yakmadı.
Kışın mı?
Kış bunu iş yakmadı.
Şimdi, şimdi şöyle aslında donda olabiliyor da şimdi bazı şu, şu karıştırma olabiliyor. Mesela şimdi biz diyoruz ki tamam piyas burasıyla boyayın diyoruz.
Çoğu bunu aslında şey zannediyor. E, soğuk riski zannediyor. Halbuki soğukla bir alakası yok. Soğuk olan şeyler farklı. Bu mesela şimdi e, Temmuz, Ağustos, Temmuz ayında, Ağustos ayında biraz da otuz yedi otuz sekize çıktığı zaman affetmez. Burayı yakar. Bu gövdeyi yakar. Tamam mı? Bu gövdeyi yaktığı için zamanla zamanla burada doku ölüyor arkadaşlar, ölüyor. Şunu diyenler de çok işte soğuk zararı gördü. Soğukla bir alakası yok aslında. Güneş yaktığı için, tamam mı? Doku ölüyor. Bunu sen ne zaman görüyorsun? Bu dokunun öldüğünü bir sene sonra görüyorsun. Bir sene sonra artık bu şekilde buralar açılmaya başlanıyor. Bu şekilde bir açılmaya başlanıyor. Şu anda bakın şu doku, şu anda şu doku ölü arkadaşlar. Bak şu doku ölü. Şurası ölü. Bu Mayıs'ta açılır burası, tamam mı? Millet bunu zannediyor ki ya işte ağacımız soğuk zararı oldu. Soğuk, soğuk zararı olabilir ama soğuk zararı farklı bir şey. Bu, bu şu güneş yanıklığı, şu. Şu güneş yanıklığı arkadaşlar. Şu çatlamalar yüzde seksen güneş güneşten oluyor. Elbette soğuktan da etkilenebiliyor ama yüzde seksen en çok güneşten etkileniyor. Bu şu şeyler, şu yarılmalar. Bunda ne yapacağız? Ona geçelim. Şimdi şurada bir ağacımız, lider olacak bir ağacımız varmıştı ama ağaç dengesini bayağı bir kaybetmiş. Şurada bir tane dalımız var. Açı çok dar. Yani ne olduğuna da benzemiyor. Bunda ne yapacağız? Bunda şunu yapacağız. Bunu bu şekilde bırakamayız. Şimdi bu dalı şu şekilde açmamız lazım. Bu şekilde açılması lazım. Şurada bir meyve dalı oluşmuş. Bize bir zararı yok. Şimdi şu sürgün çok iştahlı bir sürgün. Neredeyse lider oynayacak bir sürgün. Ama sadece bir kereye mahsus buradan kesilme. Sadece bir kereye mahsus şu şekilde. Şu şekilde açmamız lazım bunu. Çünkü niye diyeceksiniz? Artık ana dal, merkez dal bizim burası. Burayı çalıştırmamız lazım. Onunla bizim işimiz yok. Belki bu kesilmezse ters gelebilir ama bu ağacın şimdi az önce söyledim ya, dengesini kurmak zorundayız. Onun için bu kesimleri yapmak zorundayız. Normalde güzel bir denge olsaydı, güzel bir ana dal olsaydı o ağaca hiç dokunmazdık, kesmezdik ama şimdi ana hatlarını oluşturmamız için mecbur kesim yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şundan bir dal alabiliriz. Bunda da uç kesim yapacağız mecbur. Evet. Şu sürgünümüz devam edecek. İnşallah şuralardan uç kesim yaptığımız için, tepe kesim yaptığımız için dallar da çıkacak. Ama şu da hoş bir görüntü oluşturmuyor. Şunu da alalım.
Zaten bu, bu daldan şimdi meyve istemek biraz abes olur arkadaşlar. Meyveyle işimiz yok. Ağaç kendini biraz toplasın. Şuradan elbette sürgünler çıkacak. Dedim ya. Yani iki senede, üç senede ancak bu ağaçların geri dönüşümü olacak. Çünkü yapı çok bozuk. Yapılar çok bozuk. Görüyorsunuz şimdi. Yani yapılar gerçekten bozuk. Şimdi şöyle bir ağaçta ne yapacağız? Yani üniversite sorusu gibi soru oldu. bir, iki, üç, dört tane meyve gözü yapmış. Beğenmediğiniz yerde sekiz tane ceviz var İbrahim abi. <laughs> Ama bizim bunlara ihtiyacımız yok. İlk önce bir dalını oluşturalım. Şu yandaki sürgünleri kırdık. Şu patlar, burada patlar. Bitki besleme yaptığımız zaman patlar. Şuradan bir dal alabiliriz. Şu bize fazla. Evet, şu çatalı da alalım. Çatalı bir alalım. Bunda ne yapacağız? Şimdi bunu açmamız lazım. Şuradan kesebilirsin Bahadır. Evet. O tarafı doldurur. Buna kesim yapmıyoruz. Şimdi ağacı bu tarafı boş. Bu tarafı boş. İbrahim abi şuradan çekebilirsin. Kamera ters gelebilir millete. Şu dalın bize hiçbir faydası yok. Biz buraya dal istemiyoruz. Bizim istediğimiz dal şu yönde olması lazım. Çok sert bir kesim yapıyoruz. Evet. Bu kesimler yapmak zorundayız. Altındaki gözleri de öldüreceksiniz. Altında bakın gözler var. Bunları öldüreceksiniz. Buradan şu şekilde dal çıkması lazım. Bakın. Şu şekilde olacak. Anlaşıldı mı? Buradan kestik. Şu şekilde olacak. Dedim ya, iki sene, üç sene bu bahçelerin dönüşümü anca olur. Evet. Bir dal da buradan aldık. Bir dal da buradan aldık. Bir dal şuradan alabiliriz. Şu şekilde. Evet. Şimdi geldik. Ağacın bu tarafı boş kalmış. Bir dal da şuradan alacağım ben. Burada gözler var. Kamerada görmüyorsunuz. Bir tane de buradan aldık. Şu şekilde. Evet. Burası böyle. Bu ağacın ana yapısını ancak bu sene uyandığı zaman, şu sürgünler patladığı zaman anlayacaksınız. Ama şu anda tabii bilmeyenler için abuk sabuk gelebilir. Ama bunları yapmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi gelelim liderimize. Lider hangisi vardır? Evet. Şu, şu ortadaki lider. Şunu bir götür bir.
Şunu şuradan açabilirsin. Şuradan, şu gözden. Evet. Şunu şuradan aç. Gel bu tarafa. Bunu da çok sert kesim istiyorum. Şu arada bir yerde. Şurada varsa olur. Evet. Vur şimdi tepesini liderin. Evet. Bu ağacın dediğim gibi dengesini sağlaması yani bir buçuk sene rahat sürer. En son bir tane daha gösterelim. Değişik bir örnek. Şimdi şunlar meyveye yattığı için, meyve oluşturduğu için şimdi bazen de meyveye şöyle söyleyeyim. Yani millet kıyamıyor, koparmaya kıyamıyor ama koparmadığınız zaman iki tane, üç tane meyve yapıyor. Ondan sonra sürgüne geçmez. Bir de bakım yoksa hiç geçmez. Onun için meyve almaya bakmayın bu tür ağaçlarda. İlk önce bir ana hatlarınızı oluşturmanız lazım. Bunun dönmesi çok basit. Her yöne bakan bir tane uçtan kestiğimiz zaman her yöne bakan birer tane dal çıkar buralardan. Böyle tür ağaçları çevirmek çok kolaydır. Çünkü her tarafa bakan dallarımız var. Bunları çevirmek çok kolay. Şurada bir dalımız oluşmuş ama şimdi şu dal, şu dal çok güçlü. Lider hangisi burada bir bakacağız. Ağacın etrafını dolaşmanız lazım. Burada gözüken şu andaki lider şunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz ama şuna da kıyacağız. Evet. Şimdi şunu şuradan açarız. Bahadır, şunu da şuradan, şuradan aç. Evet. Biraz aşağıdan vur. Evet. Evet arkadaşlar. Bundaki olay da bu. Bu ağaç uyandığı zaman dengesini sağlar. Çok rahat sağlar. En son bir tane örnek gösterelim şurada. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Şimdi bu fazla dengesi bozulmamış bir ağacımız. Ama maalesef maalesef. Gel İbrahim abi şöyle. Bu da arkadaşlara bir örnek olsun. Artık bu sana acı tecrübe olmuş ama. Şimdi şu olayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ağaç kapatmaya başlamış elbette. Ağaç kapatmaya başlamış. Bunu, bunu çoğu soğuk zarar olarak kabul ediyor. Bunun soğuk zararıyla alakası yok. Bak gene söyleyeyim. Bu güneş yanıklığı. Bu Temmuz ayı, Temmuz, Ağustos ayında otuz beş derece üzerinde çıktığı zaman şuradaki dokuyu güneş çünkü tam burada öldürüyor arkadaşlar. Tamam mı? Öldürüyor. Zaten bu ağaç şöyle söyleyeyim, uykuya geçtiği zaman kolay kolay etkilenmiyor. Ama faaliyette olduğu zaman, faal olduğu zamanlarda ağaç en çok o zamanlar zarar görüyor. Bu kesinlikle güneş zararıdır. Hatta böyle bir bahçemiz bizim şeyde de vardı.
Acıgöl Fatih'in bahçesinde vardı. Şuraya kadar da inmiştik. Şuraya kadar da inmiştik kese kese. En son dokuyu burada yakalamıştık. Acıgöl, hatta benim YouTube'da var, o, o kesimler vardır, görebilirsiniz. Bu kesinlikle güneş yanıklı. Bu, bunun çözümü çok basit, çok kolay. Tavan plastik boyasıyla gövdeyi boyayacaksınız. Ne zamana kadar boyayacaksınız? üç yaş, gerekirse dört yaşa kadar boyayacaksınız. Maalesef dokuyu olduğu gibi öldürmüş ama ağaç da güçlü olduğu için e, şeyi kapatmaya başlamış. Kalbi oluşturmuş. Şöyle kapatmaya başlamış. Bu sene kapatır burayı. Evet. Bu ağaçta ne yapacağız? Şimdi liderimiz zaten belli. Şu ağaç Bahadır. Şunu açabilirsin. Çok dikine gidiyor. Lidere yakın bir ağaç. Mümkün olduğu kadar sert kes. Evet. Şu dalın bana hiçbir faydası yok. Şunu, şunu çıkar sıfır. Bu dalın bize bir faydası yok. Çıkar onu. Evet. Şimdi şuradan bir çatal dal gibi bir şey oluşmuş. Şimdi bunu bıraksak ne olur? Bırakmayacağız. Şu şekilde biraz açılması lazım. Şuradan uzaklaşması lazım biraz ki. Bura biraz boş kalmış. Şuraya doldurması lazım. Şunu da şuradan kesim yapabilirsin Bahadır. Şuradan. Bu biraz uç yapısı zayıf gördüğüm için kesim yapıyoruz güçlendirmek için. Ama uç yapısı biraz daha şöyle etli olsaydı, güçlü olsaydı kesim yapmazdı bu dalda. Dedim ya, her ağacın, her dalın budanma şekli farklıdır. Şimdi şurası çok bozulmuş. Şu yapı çok bozuk. Şöyle bir dal istemiyoruz yukarı doğru gider. Bunu şuradan açmamız lazım. Şuradan bir yerden. Bıraktığımız zaman ne olur? Bakalım ilk önce. Evet. Bıraktığımız zaman olmaz arkadaşlar. Şuradan kes Bahadır. Şunlara dengesini sağlamak zorundasınız bu ağacın. Şundan Bahadır bir tane bir tane dal şuradan. Şu şekilde bir tane dal istiyoruz. Evet. Bir dal da şuradan şöyle istiyoruz. Şuradan. Şu, şu gözden alabiliriz. Evet. Şimdi şurada dalımız yok. Bahadır şu güzel bir göz. Şuradan bir tane dal alabiliriz. Aynı şekilde liderin tepesini kes. Aşağı güçlensin biraz. Biraz daha yukarıdan, yukarıdan, yukarıdan. Evet. Tamamdır. Orası tamam arkadaşlar. Geldik bu tarafa. Bu tarafta ne yapacağız? Az önce söyledim. Ağacın dengesini kurmak için mecbur bu kesimleri yapmak zorundayız. Elbette ki şu ağaç güzel bir dal. Bir, bir metrenin üstünde ama yapı olarak bize çok ters bir yapıda. Şu tarafa almamız lazım. Şu şekilde açılması lazım. Bize bir faydası yok bu dalın. Şuradan açmamız lazım.
Şimdi burada bir tane dalımız var. Burada bir tane dalımız var. Şunu sıfır çıkarıyoruz, acımıyoruz. Evet, bunu da aynı şekilde şu şekilde kestiğimiz zaman bu ağaç, şöyle söyleyeyim, bu sene bu senenin sonunda dengesini sağlar. Ama tabii kestiğimiz sürgünler, kestiğimiz dallar size şu anda çok ters gelebilir. Ama ben bu, bu ağacın e, Mayıs, Mayıs değil de Haziran, Temmuz'un sonlarına doğru şekillenmeye başladığını bu ağaçta görebiliriz arkadaşlar. Evet. Bugün Acıgöl'deyiz. Nevşehir Acıgöl'deyiz. Nevşehir'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar.